Efendim hoş geldiniz. Dostlar, malumunuz yeni nesil araçlarda motorlar yıkanmıyor. E peki e, yıkanmayan motoru nasıl temizleyeceğiz? Arkadaşlar e, bir miktar bez, birazcık su ve e, piyasada her yerde bulunan aspirin diye nitelendirdiğimiz genel temizlik malzemesini kullanacağız. BİM'de, yüz birde bu aspirinlerden satılıyor. Ee, özellikle de ben hem kendi arabamda kullandım hem motosikletimde kullandım. E, boyaya kesinlikle ve kesinlikle zarar vermiyor. Plastik aksama e, zarar vermiyor. Rengini değiştirmiyor. Ama yine de siz kendi aracınızda kullanacağınızda gizli bir yerde bir testini yapın. Ondan sonra temizliğe başlayın dostlar. Şimdi nasıl yapacağız? Dostlar bakın motorun durumu bu. Ee, yani aslında motor e, hangi anlamda e, kirli derseniz yağ yok. Sadece işte toz var. E, bu motoru e, sadece nemli bir bezle silmeniz aslında yeterli. İşte e, akünün başı, e, şu işte radyatörün üst tarafları, farın e, üst tarafları falan sadece toz. Sadece e, silmeniz kafi. İlk eğer bu kadar batmışsa ilk de birazcık bizi zorlayacaktır. Ama ondan sonra işte haftada bir kere şöyle birini beklerken ne bileyim ilk boş bulduğumuz fırsatta e, motor kaputunu açın. E, şu kıyıya köşeye bir bez sıkıştırın. O bezle sürekli e, temizliğini yapın. Haftada bir defa artık motorunuz e, böylelikle de sürekli temiz kalacaktır. Piyasada çok fazla temizlik e, kimyasalları var. Bürtünden tut e, değişik markalara kadar. O kimyasalların hepsi motor üzerinde, motorun parçaları üzerinde yapışkanımsı bir tab- tabaka bırakacağı için e, belli bir zaman sonra özellikle de tozlu yola gidiyorsanız e, işin, işin içinden çıkılmaz bir şekilde daha çok e, kir bırakıyor, kiri yapıştırıyor. Şimdi bakın bunda öyle bir şey yok. Şöyle e, tozunu şöyle aldığınız zaman e, gidiyor ama öbüründe artık e, ne bileyim yani değişik bir artık temizlenemez bir hale ya da iyice e, zor temizlenecek, işte mazot, o mazotla falan temizlenecek seviyede e, kirleniyor. O yüzden o kimyasalları ben kullanmıyorum. Kullanacak olan arkadaşlara da e, tavsiye etmiyorum dostlar. E, hadi işlemimize başlayalım. Arkadaşlar bir miktar bakın şöyle bir süngerimiz var. O süngere aspirinden fazla değil. Şöyle azıcık olsa yeter, zaten bol bol köpürüyor. Temizliğe bakın. Hemen şu parçadan başlayacağım arkadaşlar. Köpüğümü yapmıştım zaten. Önce şunu şöyle parlatacağım, kurutacağım. Ondan sonra e, diğer bütün yerlerini hızlandırarak size göstereceğim arkadaşlar.
Evet. Bütün yüzeyi ilaçladım. Süngerimi tekrardan suya e, batırıp hem temizliğini yaptım hem de e, üzerinde kimyasalın çoğunluğunu attım. Tekrar süngerimi bir daha duru suyla temizledim arkadaşlar. Evet. Şimdi kurulamasını yapalım. Kuru bir bezle temizliğini yaptım. Görüyor musunuz arkadaşlar? Artık cam gibi pırıl pırıl oldu. Şöyle bir de yakından göstereyim. Ee, gerçekten de güzel oldu dostlar. Şimdi diyeceksiniz ki en düz yeri buraydı. Elbette ki böyle kolayca yaparsınız. Arkadaşlar e, buna zaman ayıracaksınız. Çayınızı çorbanızı yanınıza koyacaksınız. Yavaş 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 hiç acele etmeden böyle e, iğne oyası yapar gibi ince ince her yerini temizleyeceğiz arkadaşlar. Bu iş sabır ve aşk meselesi. Hadi başlayalım. Arkadaşlar sökülebilen parçaları e, söküp musluğun altında temizleyip e, yerine takabiliyoruz. Bu parçalardan bir tanesi de sigorta kapağı arkadaşlar. E, aynı zamanda aslında şu parçayı da sökebiliriz ama çok fazla e, sök takı e, Tavsiye etmiyorum. Söker takarken bir yerler kırılabilir. Peki sigorta e, kutusunun içi e, kararmışsa, pislenmişse, tozlanmışsa ne yapacağız? Bizim e, eski sakal fırçalarımız vardı ya arkadaşlar. İşte bunun formülü de bu. Bu sakal fırçalarıyla güzelce tozunu sürttüre sürttüre alacağız. Eğer havanız varsa kompresörünüz, onunla güzelce de üflettirip pisliğinden kurtulacağız. Sadece hava e, tutmak bazı tozları, iyice yapışmış tozları kaldırmayabiliyor dostlar. Evet. Bence buranın temizliği oldu dostlar. Kapağını da üzerine kapatalım. Evet dostlar, e, birinci aşamayı bitirdik. Gerçekten e, pırıl pırıl oldu. Zaten burayı videonun başında göstermiştim. E, bakın şu aksamlar e, çok kirliydi. Şu aralar çok fazla karmaşıktı. E, şuralara kadar e, iyice girdim. Bakın e, akünün dişinin arasına dahi girmeye çalıştım. Bu birinci aşamaydı. Yani ikinci aşamada bunu temizledikçe temizledikçe hidrolik e, tankının etrafı, e, şu karşılar, şu aralar, şimdi şu, şu şeyler falan kaldı. E, buralara kıl sakal fırçasıyla falan gireceğim. E, daha aralara, böyle gözle gözüken daha aralara e, yavaş yavaş girip e, bütün temizliğini yapacağım. Şuralar temizledik. E, Özellikle e, farın arka tarafı güzel parladı. Şurası çok fazla parlamadı çünkü plastiği biraz matmış. E, klimanın hortumunu güzelce kararttık. Turbonun e, hortumlarını güzelce dışını temizledik. E, radyatörün hortumunu e, temizledik. Şimdi bu birinci, ikinci, üçüncü de e, daha simsiyah e, çıkacak dostlar. E, yani bakın şuralara kadar güzelce ilk seferde bayağı bir temizliğini yaptık. Hala ufak tefek e, lekeler mevcut ama o da e, her defasında temizliğe temizliğe düzelecek. Aynı zamanda motor kaputunun e, alt tarafındaki işte kaportasına kadar güzelce temizliğini yaptık. Aynı zamanda da e, şuraları güzelce parlattık. Sonuçta başlangıç olarak gerçekten güzel bir temizlik yaptık dostlar. Peki arkadaşlar, böylelikle de bir videomuzun daha sonuna gelmiş olduk. Bir sonraki videoda görüşmek ümidiyle kendinize iyi bakın. Hoşça kalın dostlar.